Kendimizle sohbet edebilmek ve bu sohbeti doğru ve kaliteli bir şekilde gerçekleştirmek bütün yaşamımızı dönüştürür. Bu serinin sponsoru olan Hiwell'den bu bağlamda psikolojik danışmanlık alarak profesyonel bir şekilde kendinizle sohbet etmeyi çok daha iyi bir hale taşıyabilirsiniz. Üstelik nerede olursanız olun on beş dakikalık ön görüşmelerden sonra güvenli bir şekilde online olarak bu danışmanlıkları sürdürebilirsiniz.
Merhaba, ben Çetin Çetintaş.
Ben Ayşegül Koç.
Kendimle Sohbet serisinin ikinci bölümüne geçtik. Artık dönüşüm zamanı. Oluşturduğumuz zeminin üzerine yepyeni bir dil kurarak kendimizle iletişimimizin daha güçlü ve kaliteli bir hale gelmesini bu hafta itibariyle sağlamaya başlayacağız. Söz büyüdür, kendimize neler söylersek başımıza onlar gelir, o hale almaya başlarız. O yüzden bu hafta itibariyle artık ağzımızdan çıkan her kelimenin bizi besleyici bir kelime olmasına özen göstermeye başlayacağız. Bu dönüşüm süreci iki haftalık bir pratikle devam edecek. Bu hafta vereceğimiz pratikleri iki hafta boyunca uygulayacağız. İlk pratiğimiz ağzımızdan çıkan her kelimenin besleyici olması. Ve bu süreç boyunca ağzımızdan çıkan kelimeler istemeden kendimize aptal dersek, kendimize beceriksiz dersek, başarısız dersek o an durup bu kelimeleri hemen değiştirerek kendimizi besleyici bir kelime yerine koymak. Örneğin kendimize baş, ne kadar başarısızsın dedik. O an durup başarısızlık kelimesini bir köşeye bırakıp evet bunu başaramadım, peki ben bundan neler öğrendim? Bu süreç bana neler kattı? Ben bu süreç sayesinde şu an neye dönüşüyorum? Kendimize sorular yönelterek bu süreçten ne öğrendiğimizi, bu sürecin, bu sürecin bize ne kattığına dikkatimizi vermeye başlamak. Yani aslında her sürecin içerisinden aldığımız verimi alabilmek ve o hizmeti benliğimize katabilmek için o süreçte bir çatışma yaşamak yerine, o süreci yaşayan kendimizle bir çatışma yaşamak yerine o sürecin kabulüne ve o sürecin içerisinden verim almaya yönelmeye başlayacağız. Her kendinize sarf ettiğiniz kelimenin zariflik ve nezaketle ortaya çıktığından emin olun ve böyle çıkmıyorsa da o an durun ve geçen haftada çalıştığımız gibi deyin ki kendinize kötü bir söz sarf ettiğinizde bu profil bana ait değil deyin ve hemen onun yerine kendinizi destekleyen ve kendinizi besleyen bir kelimeyle o anınızı değiştirin, o cümlenizi değiştirin. Böylelikle zihniniz eski bağları fark etmeye devam ederek onun yerine yeni bağlar oluşturmaya başlayacak.
Kendinize yakın bir arkadaşınıza sarf ettiğiniz güzel sözler, destekleyici, besleyici sözler gibi sözler sarf etmek için kendinize sürekli kendinizin dostu olduğunu hatırlatın.
İnsanın tabii ki yanındaki biriyle bu iletişimi sağlaması bazen biraz daha kolay oluyor ama artık bu mesafeye hepiniz sahipsiniz. Artık hepiniz bu alanı, e, fark etmeye ve bu alana aslında, e, belli bir mesafeden bakıp artık bu kelimeyi duymaya ve duyduğunuz bu kelimeyi, size faydalı olmayan bu kelimeyi bir kenara koyup daha faydalı bir hale dönüştürmeye daha hazır bir farkındalıkta ve bilinçte yer alıyorsunuz. Ee, aslında bunu hayatınız boyunca sürdüreceğiniz bir pratik olarak alın isterim ben. Çünkü bizler kendimize hangi mesafede durursak, kendimizle olan bağlantımızın içeriği, niteliği hangi özelliğe sahipse, hangi frekansa sahipse yaşam da bizimle bu frekanstan rezone oluyor biliyorsunuz ki. Yani bize bizde olanı geri getiriyor. Dolayısıyla iletişiminizi artık şu ana kadar yaptığımız, aldığımız bu mesafeden sonra da bu hafta bunu biraz dile dökmek, biraz söze dökmek, içerideki o sessizliği, içerideki gerçek sesi dillendirme vakti geldi ve hepiniz buna hazırsınız. Kelimelerimizi değiştiriyoruz. Kelimelerimizi değiştirince, kelimelerimizi dönüştürünce zaten buna içeriden başladık. Artık yaşamımızda kendi kendine değişip dönüşüyor. Yani içerideki destek yaşamın kendi desteğini alma haline geliyor. Ee, bu mesafeden bunu yapmak sizin için artık çok daha kolay.
Bu bölümün ikinci ödevi, konuştuğumuz, kendimize kötü gelen, bizi aşağı çeken kelimeleri zıttıyla değiştirmek. Örneğin bir şey çok zordu demek yerine çok kolay değildi dememiz bile orada kolaylığı alanımıza davet etmeyi sağlayacak olan şey. Aslında ağzımızdan çıkan her kelime önce bizi titretiyor, sonra gerçekliğimizi titretiyor ya. O titreşimin hayatımıza dahil olmasını istediğimiz kelimelerle beslenmesi. Yani bir noktada aslında kaderimizi yeniden rezone ediyoruz. Kaderimizi yeniden yapılandırıyoruz. O yüzden buradaki seçtiğimiz her kelime yaşamımıza ben bunu davet etmek istiyor muyum sorusuyla bizi buluşturmalı. Bize kötü gelen bir kelime yerine hemen onun zıttını alıp onu besleyecek bir kelimeyi yaşamımıza davet etmek, bizim yaşamımızın içinde görmek istediğimiz bir şeyi oraya davet etmek anlamına geliyor. Burada da şu soru önemli. Bu pratiğin içerisinde kendinize şu soruyu sorun. Bu kullandığım kelimeyi yaşamımın içinde görmek istiyor muyum? Örneğin bir şeye çok zor, çok zor, çok zor derken hemen kendinize şunu sorun. Ben yaşamımın içinde zorlukları görmek istiyor muyum?
Ya da kendinize başarısız dediğiniz noktada ben başarısızlığı yaşamımın içinde görmek istiyor muyum? Eğer cevabınız evet değilse hemen oradaki kelimeyi değiştirin ve o kelime yerine o durumu ifade eden ama yaşamınızın içinde görmek istediğiniz bir kelimeyi kullanın. Örneğin çok zordu demek yerine çok kolay değildi demek gibi.
Ve böylece yaşam alanınızda aslında istemedikleriniz, size engel olan, sizi sabote eden, e, enerjiler yerine size daha hizmet edecek ve hayatınızı kolaylaştıracak olan kelimelerle birlikte bu enerjiyi davet etmiş oluyorsunuz. Ee, çok küçük gibi görünen şeyler hayatlarımızda çok büyük kapılar, çok büyük alanlar açıyor. O yüzden bütün bu alanı çalıştırırken, e, hayatınızdaki birçok şeyin ne kadar hızlı dönüşeceğine kendiniz de şahitlik edeceksiniz. Bir diğer pratiğimiz ise kendimle olan ilişkimi nasıl daha dostça gerçekleştirebileceğime dair. Örneğin zor geçirdiğiniz, kötü geçirdiğiniz bir alanda, iyi taraftan bahsetmiyoruz farkındaysanız çünkü iyi ile kalmak hepimiz için çok kolay ama zor gelen ya da sıkışık gelen bir alanda onun bıraktığı duyguyla kalmak her zaman biraz daha zorlayıcı ve biraz daha bize eski alışkanlıklarımızı çağrıştırıcı bir yerden, e, hareket ettiren bir enerji yaratıyor. O nedenle zorlandığınız bir yerde şu anda bir eğer kendi yanınızda, kendinizle dost olsaydınız, örneğin en yakın dostunuz, en yakın arkadaşınız olsaydı ona ne söylerdiniz? Yani kendinize kaç kez omuzunuza dokunup çok iyi gidiyorsun, yani bu olmadı ama bakalım sırada ne var diye sordunuz. Gerçekten kendinize bu tavrı, bu duruşu geliştirmek için biraz daha derin bir dostluğun temellerini attığınız bir iletişimi sesli bir şekilde, sanki karşınızda birisi varmış gibi kendinizle konuşun. Çok zorlandığım bir gün şunu yapabilirim mesela. Evet, bugün kendimi kötü hissediyorum. Bugün kendimi yorulmuş ve sıkışmış hissediyorum. Belki kendim içinden çıkamadığım bir duygu yoğunluğu içerisindeyim. Ve kendine hemen yüksek sesle bunun geçiciliğini hatırlatabilir misin? Bu önümüzdeki iki hafta boyunca bütün bu öğrendiklerimizi sese dönüştürerek pratik edeceğimiz bir zaman dilimindeyiz.
Güzel pratikler. İki hafta sonra kendimizi tebrik etmek, kendimizin dostu olmak konusunda yoğunlaşacağımız pratiklerde buluşmak üzere.
Hoşça kalın.